Arkadaşlar bakın bu Emma. <laughs> Evet görüyorsunuz bakın ellerimin halini. Ee, buradan böyle neredeyse kanadı. Bakın soyuluyor şu anda. Neden oldu? U V makinesinde hani tırnak yaparken kendim yaptım. Ee, hiç böyle olmuyordu. Ama bu sefer ne yaptı Neslihan? Yakın göstereyim. Çok kötüyüm. Gerçekten hiç dokunamıyorum hiçbir şeye ve ellerim karardı. Bakın sanki bronzlaştı. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada çok tuttum. Evet biraz fazlasıyla. Şu an bunlar yapıştırma tırnak. Yapıştırdım, çıkartacağım. Ama jelli beğenmedim, söktüm ve, e, yani bir gün içinde iki kez maruz kaldı. Zaten cildim çok hassas yani bilindiği gibi değil. Ee, ve böyle oldum. Yazın hani yanarsınız ya, bakın bu böyle parmağım yarısına kadar, şuralara kadar yanık. Soyulacak muhtemelen, şuraya kadar yanık. Bu elimi de göstereyim size. Dikkat edin. O, bakın patladı, çatladı, hep soyulacak şu yarıya kadar. Ee, görüyorsunuz ellerimin halini. Bunu fazla tutmamışım ki bu böyle çok şey olmadı. Arkadaşlar dikkat edin. Yani az tutun. Bakın şuraya kadar. Bir de ben çevirip böyle de tuttum. Bakın hem ellerim karardı. Dikkat edin diye söylüyorum. Evet, kullanışı çok güzel, çok güzel oluyor ama bakar mısınız? Şu an jelleri çıkardım, yapıştırma tırnak. Videolarda güzel çıkıyor diye, e, şey yaptım yani yapıştırdım. Ellerim de bronzlaştı. <laughs> Cildimin renginden değil, bronzlaştı. Evet arkadaşlar, yani gerçekten görüyorsunuz halimi. Bu elimin durumu daha kötü. Böyle olmamak için, e, eldiven takılıyormuş. Böyle uçları olmayan şöyle eldiven ya da kağıt kullanacağım, koruyucu. E, yirmi dakika önceden de güneş kremi sürmek gerekiyormuş.